Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek ve Kumluca Belediye Başkanı Mustafa Köleoğlu ile birlikte çeşitli etkinliklerde kullanılmak üzere Kumluca'ya stadyum projesi hazırlama protokolü imzalanmasının ardından Kumluca'da ilk kazma vuruldu. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin hazırladığı proje kapsamında Haziran ayında ihalesi yapılan Atatürk Stadyumu projesinde mevcut tribünlerin yıkılması için ekipler çalışmalara başladı. Eski yapıların yıkımıyla birlikte yeni stadyum için çalışmalar hızla sürdürülecek. Kumlucalı vatandaşlar için büyük öneme sahip olan güreş, deve güreşi ve çeşitli festivallerin düzenlenmesi amacıyla yapılacak stadyum, Kumlucalı vatandaşların hizmetine sunulacak. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Kumluca ziyaretleri sırasında Kumlucalı vatandaşlardan stadyum talebi geldiğini hatırlatarak halkımızdan gelen talep doğrultusunda hemen hazırlıklara başladık. Ekip arkadaşlarımız kısa sürede projeleri hazırlayarak ihale süreci tamamlandı. İlk kazmanın vurulmasıyla birlikte projede çalışmalar başladı. Stadyum 13.200 metrekare alanın 6.650 metrekarelik kısmına inşa edilecek. Antalya Büyükşehir Belediyesi ve Kumluca Belediye'mizle birlikte stadyum projesini kısa sürede tamamlayacağız. Kumlucalı vatandaşlarımıza şimdiden hayırlı olsun dedi. Kumluca Belediye Başkanı Mustafa Köleoğlu da Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'le birlikte Kumluca'ya çok güzel bir stadyum kazandıracaklarını belirterek Başkan Muhittin Böcek'e teşekkür etti.